Herkese merhaba, ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balon pişiler yapacağız. Hem yağ çekmeyecek hem de içerisi şöyle göstereyim. Bakın hiç hamur kalmayacak. 1 su bardağı süt kullanacağız. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı da unutmayın. İlk olarak hamurumu yoğuracağım. Şöyle 1 su bardağı süt, 2 çay kaşığı tuzum var. Şöyle 2 su bardağı un ve 1 pakette kabartma tozum var. Unumu yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bu süreçte bir tencere ya da tavanızın içerisine bol sıvı yağ alın ve ocağın üzerine koyun ki o da bir yandan ısınmaya başlasın. 2 su bardağı unumu ekledim. Hamurumu toparladım. Şimdi yanımda birazcık daha un var. Böyle çok, çok hafif üzerine serptim parmak uçlarımla. Bu da sadece hamurumu toparlayabilmem için. Gördüğünüz gibi zaten toparlandı. Şöyle çok az elimi una batırıyorum. Avucumun içerisindekileri de alacağım. Bu kadar. Yani 2 su bardağından yaklaşık 3-4 yemek kaşığı daha ekledim. Daha fazla değil. Yani ortalama yanınızda 2,5 su bardağı un bulundurun. 2,5 su bardağı un sizin için yeterli olacaktır. Şöyle toparlayıp yoğuruyorum artık. Hamurumu yoğurdum. Hazır. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Çok sert değil. Şöyle yapayım. Yani kıvamı bu. Tek seferde açacağım. İsterseniz ikiye bölüp de açabilirsiniz. Fark etmez. Açarken biraz un kullanıyorum. İlk önce bir şöyle toparlayacağım. Unla yuvarlayacağım. Çok ince açmayacağım. Yani yufka inceliğinde olmayacak. Şöyle açıyorum.
Bu şekilde incelteceğim. En son zaten sizinle inceliğini de paylaşacağım nasıl olduğunu. Eğer yapıştığını hissederseniz ara ara un serpin. Sahura güzel bir seçenek olabilir. Hem pratik hem az malzemeyle yapılan bir tarif. Hamurumu tek bezede açtım. Kalınlığı şöyle 1-2 santim, daha fazla değil. Bunu şöyle bir bıçak yardımıyla keseceğim. Çok büyük yapmıyorum. Şu şekilde kesiyorum. Şu kenarlarını çok fazla almak istemiyorum. Ben şöyle söyleyeyim. Şu kenarlarında gördüğünüz köşe yerleri toparlayıp tekrar açmaktansa bu şekilde kızartmanızı tavsiye ederim. Çünkü toparlayıp tekrar açtığınız zaman istediğiniz gibi böyle kabarmayacaktır. Ama yine de ben hepsini aynı yapmak istiyorum derseniz de yapabilirsiniz. Bu şekilde kareler halinde kesiyorum.
Evet, mükemmel.
Şöyle kestim. Bu şekilde tamamını keseceğim. Göstereyim. Büyüklüklerini de ben şu şekilde ayarladım. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yağım ısındı. Isınan yağın içerisine şöyle hamurlarımı bırakıyorum. Böyle önlü arkalı güzel kızartacağım. Dediğim gibi o kenarlarından çıkan küçük parçaları ben bu şekilde kızartacağım. Toparlayıp tekrar açmayacağım. Gördüğünüz gibi hemen kabardı zaten. Böyle gerçekten de balon balon oldu. Böyle her iki taraflarını da çevirerek güzelce nar gibi kızartacağım. Zaten böyle kabardığı için içerisi de hamur kalmayacak. Şöyle çeviriyorum. İlk tur eklediğim pişilerim kızardı. Şimdi bunları alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde kızartacağım.
Pişilerim hazır. Şöyle bir tanesinin içerisini sizinle paylaşayım. Şöyle bakın. Ne yağ çekiyor ne de içerisi hamur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.